Evet arkadaşlar, şimdi F beş yüz elli kitimizi ayaklarımıza montalayacağız. Bunları ayarladım. Bunlar boşta. Şu ikisi sabit. Ayarlarını yaptım. Gelelim şimdi bunları montalamaya. Şunların vidalarını kontrol edelim. Evet, tamam. Yani her birini kontrol edelim. Tekrar tekrar iş yapmayalım. Frame'imizin üst kitini çıkarıyoruz. Ben bunu ayarlarken şu kablolara dikkat edin. Altta kalmasın. Araya sıkışmasın, zedelenmesin, hasar görmesin. Ben bunu buraya göre ayarladım. Şuradaki deliklere göre içeride. Dışarıdakilere geniş geliyor. Tam oturmuyor. O yüzden bunlara göre ayarladım. dört tane vida bunu rahat bir şekilde tutar diye düşünüyorum. Tutturalım vidalarımızı. Elimizle vidaların boşluğunu alıyoruz. Son bir vidamızı da taktık mı? Tamamdır. Neden olmadı? Hı. Hmm. Bu vida bize sorun çıkaracak gibi görünüyor. Biz bunu birazcık alttan ittirelim. Bu şekilde.
Bunların boşluğunu elinizle alabilmeniz lazım. Eğer baktığınız sert gidiyorsa bilin ki hani ters diş oturmuştur. O da iyi bir şey değil. Yalama yapar. Tutmaz. Sıkılıklarını kontrol ediyoruz. Çok da sıkmaya gerek yok. Bunlara da birazcık esneme payı bırakmanız lazım. Sonuçta iki üç kilometre yukarı çıkacak. Tabii becerebilirse. Bunları fazla sallamayın. Aşağısı hani pek sağlam değil. Üstten tutuyor. Çünkü geriyor bunları böyle. Şimdilik bu kadar. Bunları da bu K K kontrol kartı zaten söylemiştik. Bunu çıkaracağım. Ardu pilotumuz gelecek. Tabi bunu içeri monte edeceğim Ardu pilotu. G P S'i buraya koymayı düşünüyorum. Ya da buraya bir yere ayarlayabilirim. Bunları delip güzelce. G P S'imizi ortalı bir şekilde koyarım. Önü burası demiştim. Bu şekilde gidecek. Bu şekilde gelecek. Böyle kaldırdığımda ağırlık önde oldu. Bataryayı dengesine göre ayarlayacağım. Şu şekilde. Böyle de çok geride olduğu gibi. Onu zaten bakacağız artık. Belki biraz daha içeride olursa tamam gibi. Şu şekilde dengeli ağırlığımız. Bunu tabi buradan değil de alttan ayarlayacağım. Onun için de buraya bir parçamız var. Onu koydum. Bir parçamızı da buraya ayarlayacağım. Ve böylece daha sağlam tutturmuş olacağız. Bataryamızı buraya bu şekilde binecek. Ağırlığı hazır aklımdayken onu da tutturayım. Olmazsa kaybolmaz. Vidalar biraz zor giriyor ama büyük ihtimalle yerlere alışmadığından.
Bunları güzelce tutturduk mu tamamdır. Böyle kalsın şimdilik. Bunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Çünkü bunlar gevşek. Hani bataryanın yönüne göre ayarlarız. Ondan sonra sıkarız diye düşündüm. Helikopterin ağırlık dengesi önemli. Hani böyle kaldırdığımızda önde olursa ön motorlar çok çalışır. Bunu böyle dengelemek için uğraşır. Yani gerek yok o kadarına. Ortalı olursa hepsi eşit çalışır. Yani biri fazla biri az çalışsın istemeyiz. Ardupilotumuz geldiğinde sistemi bağlayıp kalibrasyonları yapıp tekrar uçuşa hazır bir şekilde sizlere tanıtacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.